Video, video Mustafa abi.
Gidiyor he.
Televizyonda da izlen sen kendin.
Kimin? He, Enver'in oğlu geliyor bundan, bu okul servisi mi?
Kendinin kendinin.
Kendinin mi? Tamam, gene kendinin olabilir de şeye girmiştir.
Okul servisi mi?
Vallahi arkasında okul servisi yazıyor diyor. Tan kimi de fabrikaya işçi taşıyor diyor.
Okul taşıtı yazıyor da.
Enver'in oğlu dediğin?
İçinde
Hı?
Enver şu Enver'in oğlu.
He.
Araba kendinin başkasının bildiğimiz yok da.
Naş. Naşi'nin oğlu yani ne bu?
Kendinin de olabilir, başkasının da olabilir.
Şey,
Şir şirket de
Enver'in oğlu.
Enver'in oğlu da yani anasını aldı ya.
olabilir.
He.
O ondan dolayı biraz para mara niye kaldı? Bir şey etmez tabii.
Vallahi ne bileyim onu.
Aylık alıyor ama Almanya'da.
Alır tabii canım.
Euro.
Ero. Avro mu, ero mu?
Euro, euro.
Euro mu? Euro, avro, ero ne derse. Hepsi aynı kapıya var.
Niye kaçırdın Mustafa abi?
Vallahi kendi gitti Mustafa abiye bir şey demem ben.
Ben ne bileyim.
Çekim fazla.
Ama izin aldım.
İzin alındı işte fazla huylandı.
Tek.
O şeyden
Ne diyor çocuk?
Öyle duruyor. Dekalı da. Dekalı da diyor.
İnanıyor, P K'larda inanmaz.
Var mı dekalı?
Vallahi ne bileyim ben.
Dekalı, dekalı.
Yok. Yok.
Babası çalışıyor ya.
Mustafa abi daha şey, her şeye inanıyor.
Yok canım, cehanede ya. Her şeyden kullanır.
Hı?